Yeter ki iste, sakın korkma, hayattan farkındayım, seninleyim.
Seninleyim. Kal, kal, kal. Hep yanımda kal.
Hep yanımda kal.
Kal, kal, kal.
Kal, kal.
Hep hayatta kal. Tut elimi, duy sesimi.
Sesimi.
Belki zor olacak, içini yakacak.
Ha, ha, ha.
Düşsen bile kalk yeniden. Bana sarılarak göstersin.
Kal. Kal ulan. Kal. Kal. Bekir.
Bir gün her şey değişir.
Melek Hanım, açıkça söylemek gerekirse şarkı uygulaması vardı. Neydi adı, adı aklıma gelmedi de neyse, Spotify gibi bir şey ama adı aklıma gelmedi. Şarkı söylüyor. Neyse, karaoke parti gibi bir şeydi de. Orada e, Tainted Love şarkısını seslendirdi.
Arkadaşlarım.
Onur, diş tellerin ne zamandır var?
Evet. Diş tellerim üç yıldan beri var. Lise yıllarından beri.
Ama artık çıkması mı gerek?
Evet, tedavim sonlandı. Ancak ben e, tedavimin devam etmesini istiyorum. Doktorumla görüştüm.
Neden?
E, kendimi bu şekilde hoş buluyorum. Yani e, bana yakıştığını düşünüyorum.
Diş telleriyle.
Evet. Evet.
Kızlar mı beğeniyor?
Kızlar beğeniyorlar. Evet. Açık konuşmak gerekirse kızların hoşuna gidiyor. Farklı bir durum oluyor. Tabii farkındalık yaratıyorum bu şekilde. Kendimi de bu şekilde beğeniyorum.
Bunu söylüyorlar mı sana? Diş tellerin çok güzel mi?
Evet. Çok tatlı ve çok sempatik olduğumu söylüyorlar. Ben de onlara katılıyorum tabii ki. Evet.
otuz beş bin kişinin içinden seçilmek nasıl bir duygu Onur?
Kendimin özel olduğunu zaten biliyordum. Farkındalık yaratan bir insan olduğumu biliyordum. Enteresan bir kimliğimin olduğunu biliyordum. Ve bunu bana Big Brother
Dayım, seninleyim. Kal, kal, kal. Daha çok küçücüksün. Yeni bir hayat var önünde. Daha çok küçücüksün. Yeni bir hayat var önünde.